Bakalım Ayça kendini beğenecek mi? Ayna kapansın ve Ayça kendine baksın. Güzel şey olmuş makyajı. Ben aynayı alabilir miyim? Tabii ki. Denim, beğendim. Yine mi beğendin? beğenmedim. Şöyle ön alayım seni Ayça. Nasıl buldun kendini? Ne diyeceğim ama? Saçımı yine kötü buldum. Neden? Taktığı taç bir kere gözükmüyor. Değil mi? Siz görebiliyor musunuz? Yakından bakınca belki. Çok göründüğünü söyleyemeyeceğim. Görünmüyor. Doğru. Saç her yerden dağılmış. Bir sıkı bir maşa istemiştim. Makyaj. Makyajım da kötü. Neden? Hem bitiremedi yetiştiremedi. Çünkü orada yarıştırıyordu arkadaşlar. Eksik Cevaptı kalan yani. ne sence? Bence eyeliner'ım tam olmamış. Rujumu çerçeveli istemiştim. istemiştim. Tekrar bakayım söyleyeyim size. Rujumu çerçeveli istemiştim. Dudamı kalınlaştırmasını istemiştim. O da yok. Hiçbir şey yok yani. Kaşım highlighter yok. Hiçbir şey yok. Ne diyeceksiniz bu durumda? Vallahi ben e, şöyle bir şey söyleyeyim. Bu yarışma... Tabii ki inşallah gerçekte de hayatın aşkını bulursun, evlenirsin ve beni arayacaksın. Ne için? Bak saçımı yap diye yalvaracaksan <laughs> ama sana Necim? randevu vermeyeceğim ben. Vermeyeceğim. Ya ben ee, seni arayayım sen bana randevu verme. Yani tamam mı? Ben, Peki ben bir şey söyleyeceğim. Antalya ama kemere kadar geleceksin. Seçim ne alakası var bu seçim? Bana senin sen söyle. E, senin istediğin benim bugün bugün benim istediğim önemli dedi. Bak, istediğim bak üç gündür aynı şeyi söylüyorsun. Olamaz, olamaz sesini yükseltmeden. Önemli olamaz. Hayır yükseltirim. Fırat'ım hakkında bağırmadan yükseltirim. Bağırmadan Ben bağırırım. Bu konuda bağırırım. Üç gündür iki gündür kapsını bağıracaksın çekiyorum seni. Güzel yapacaksın arkadaşım beğeneceğim. İki. Arkadaşım bunu paylaşacaksın. Arkadaşların Belmaz. görecek bunu. Bu i̇ki gündür kapsini çekiyorum. Kötü. Hatalıysam hatalı olduğumu söyledim. Şu anda da Bugün hatalısın. arkasındayım. Şu anda da hatalısın. Olabilecek en güzel saçı yaptım gözükmüyor. sana. Taç nerede? Taç görünmüyor ya. Ben doğal, doğal çalıştım. Çünkü ben... Doğallık yok. Ya taç, taç görünmüyor bir taç ve taç ben iki kendisiyle ben konuşayım bir. Dedim ki taç dedim çok ince ama dedim daha kibar. Tamam dedim o zaman daha kibar durur dedim. Ama maalesef taç görünüyor ki dursun. dursun ben bu görünüyor. şekilde uygun gördüm. Tabii ki görünüp görünmediğini biliyorum. Ama ben sade ve kalite olmasını istedim. Ve böyle uygun Çok gördüm. Çok kaliteli olmuş. Evet. Çok kalite akıyor yerimden şu an. Çok arayacaksın beni ama bulamayacaksın Emin ol ararım. Böyle her yerde Ramazan seni ararım. Evet. Saadet sen ne diyeceksin? Makyaj yarım mı kaldı? Yok, makyajı yer... sadece highlighter'ı sürmedim. Geri kalan ay, her şeyi ay, yaptım. Aynen, evet, evet, sadece highlighter'ı... Rümel var mı? Diyoruz. Efendim? Rümel, Rümel var mı? Rümel var. Ama highlighter'ı yetiştiremedim gerçekten. Onu da haklı ama diğer hepsini bitirdim. Gerçekten bitirdim. Ya bizim makyaja bak ya. Yemin bizim makyaja bak ya. Bizim makyaja baksana bak. Efsane bu Efsane de. ya, efsane. Yani dudağımı daha kalır e istedin. Onu da kalem çektim. Yok, kalem kalır çektim istedim. canım. Gördün yani kalem görüyorum. Ama çok mümkün. Ben yani kalem çektim ha. ben kalem yani. Ben ama dakikada ama gerçekten kalem çektim. Burada haksızlık çektim, yapıyorsun. Çektim gördüm canım. Ha. Hakkını yemiyorum. Ama sadece. yani lütfen hani güzel konuşalım. Yapmışsın diyorum. Yani ben burada sadece highlighter'ı süremedim. Evet. Geri kalan her şeyi bitirdim. Eyeliner'ımı da, da sürdüm, rimelimi de ben sürdüm. De. Efendim? Kaşımı boyadın mı? Kaşını boyamadım. Kaşını da boyamadım ama eyelinerımı sürdüm. Çekemeyen evet. arkadaşlarımız var, evet. tamam mı? Tek farla süren çıkan arkadaşlarımız var. iki tane far yaptım oraya. Lütfen ya, yani bunları da göz önünde bulunduralım ya canım. Ya zaten zaman yoktu. Yani. Ona bir şey demiyorum. Aynen, ben istemedim sildi. Bir tanesini sildim, beğenmedim sildim. sildim. Yani iki kere yaptım bir makyajı. Evet, bunları da göz önünde bulundurarak. Ki i̇ki makasat, bir de Güzel güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da kuaförüm. Sensin, sensin, kuaförüm sensin.